Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz patatesli kek tarifini vereceğim. İçinde her şey var. Patates, peynir, mısır unu. Nasıl hazırlanacağını hep birlikte yapalım. Hemen hazırlama aşamasına geçelim. Patatesli kekimiz için 2 adet ufak ufak doğradığımız patateslere bir kaba döküyoruz. Üzerine bir su bardağına yakın yoğurdum var. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağına yakın peynir, 3 adet yumurtam var. 3 adet yumurtamı kırdım. Bir çay kaşığı karabiber, göz ayarı tuz. Peynirim zaten tuzu çok atmadım. Bir çay kaşığı tatlı pul biberim. Şimdi hep birlikte karıştırıcı ile karıştırıyorum, çırpıcı ile birbirine. İyice birbirine harmanlıyoruz. Evet, birbirine iyice karıştırdık. Bir paket kabartma tozu. Onu da döküyorum. Bir su bardağı mısır unu. Normal un 1, 2. 2 su bardağı normal unum var. Hepsini birlikte karıştıracağım. Evet, bu şekilde hepsini birlikte karıştırıyoruz. Kaşık ile karıştırsam ne olacak?
Evet, bu şekilde hazır. Patatesli kekim. Karıştırdık. Evet, patatesli kek hamurum hazır. Şimdi yağladığım bir fırın tepsisine döküyorum. Hepsini. Bir fırın tepsisine döktük. Üzerine düzlüyoruz. Her yerine eşit bir şekilde yayacağız. Islatıp kaşığı sürüyorum. Bu şekilde yaydırıyoruz. Yağladığım tepsiye döktüm, yerleştirdim. Her yerine eşit şekilde. 170 derece fırında o 35 dakika kadar pişireceğiz. Üzerine bir miktar çörek otu sepsem diyorum ama pek sevmiyorum. Az bir şey. Çörek otu septik. Fırınımıza veriyoruz. Evet, patates kekimiz şu anda pişti. Çok güzel kızardı. Şimdi dilimliyorum. Servis yapmak için. Bu şekilde dilimliyoruz. Evet, kekimizi dilimledik. Evet, kekimizden dilimler çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bir o kadar da lezzetli oldu.
Servis tabağına aldım. Harika oldular. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi unutmayın.